Merhaba arkadaşlar, ben Akif Hoca ve tema 2, test 3, soru 1 ile karşınızdayım. Başlasın mı? Başlasın. Verilen şiir örneklerinin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Birinci şiirde aşık olanın ışk odundan nişan gerek. Bağrı kebap gözlerinin yaşı kan gerek diyor. Aşıklar böyle gözünden kan gelecekmiş efendim. AA olarak bitmiş matla yani. Düşüp ayağına gönlüm mest olup kalmış. Piyaledir ki bezle şikest olup kalmış diyor. Yani sevgilinin <clears throat> ayağına düşmüş gönlü. Bundan bahsediyor. Yine AA olarak bitti. Yani matla. Şiirin matla değil makta denmiş burada. Makta beytinden alınması yok değil. Şarkı nazım şekli olsa dörtlük olurdu. Dolayısıyla beyit bunlar değil. Gazel nazım şeklinden alınması doğru. Kasidenin metiye bölümü hayır, birisini övmüyor. Bir kasidenin fahriye bölümü kendini övmüyor. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. Evet, ikinci tema test 3 ve soru 2 arkadaşlar. Verilen şiir örnekleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Birinci şiir şarkı nazım şekli örneği. Şimdi şarkı olduğunu anlamamız için ikinci ve dördüncü dizenin aynı şekilde olması lazım. Tekrar edilmesi yani nakarat olması gerekiyor. Bakıyorum. Bana yar olmadın gittin, bana yar olmadın gittin. Evet doğru. İkinci şiir şiirin matla beytidir diyor. Yani AA şeklinde bitiyorsa matla beyti oluyordu. Doğru. Kendi arasında kafiyeli olacaktı matla beyti. Birinci ve ikinci şiir murabba nazım şekli. Hayır. Murabbalar dörtlüktü. Ve dolayısıyla cevap C gözüküyor ama redife yer verilmiştir. Bakalım birinci şiirde halüm gittin zalim. Gittin gittinler redif değil mi? Evet doğru. Hatta cümle biçiminde yani komple dize redif yani. Zengin uyak vardır ikinci şiirde. Bakalım odlara suları bitirdik yani gönderdik redif olduğu için. Çare ve odlare kelimeleri kökte olduğuna göre o 1, 2, 3, 4 yani 1, 2, 3 şurada da şapka var aslında. Dolayısıyla zengin uyak kullanılmıştır. Doğru. Yani cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. İkinci tema test 3 ve soru 3 efendim. Evet güzel kafiyeli. Şimdi sevgili arkadaşlar bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi ortak değildir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Hem oturma asitan üzere sakın, ol rızk eksikliğidir bil yakin. Ruh baş oldu Mesih'a sıfat enfası bahar, açtılar didelerin hava cademden eshar diyor. Divan şiiri örnekleri olduğunu anlıyorum. Nereden anlıyorsun hocam? Hava cadem falan dedi. Burada da hani asitan gibi yabancı kelime, Arapça kelimeler kullanıldı. Sözcük halinde rediflerin olması.
Yani sakın kelimesi de redif yok yakinle. Bahar ve ezhar hayır, sözcük halinde redif yok yani. Aynı nazım birimi demek beyitlerle kurulduğu için aynı nazım birimi. Uyak düzenleri benzer mi? Bakalım. A, A, evet A, A şeklinde yani matbaadan alındığını görüyorum. Arapça ve Farsça sözcükler vardı. Dolayısıyla cevap ne? Bursa. Cevap B işte bu. Evet, ikinci tema test 3 ve soru 4 can dostlar. Verilen dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde bir olumsuz soru köküyle karşılaşıyoruz. Birinci şiir gazelin matla beytidir. Bakalım. Efendim AA olarak bitince matla beyti oluyordu. Olur olur olarak bitmiş. Birinci şiirde redife yer verilmiştir. Olur olurlar redifti. Dolayısıyla doğru. İkinci şiirde tam uyak bulunmaktadır. Bakalım yani eğer şapkalı A şeklinde olursa, yani şapkalı olursa bir ünlü iki ses değeri taşıdığı için tam uyak bulunmaktadır. Doğru. Birinci ve ikinci şiirde sevgili olan muhabbet işlenmiştir. Ay yüzünde hat belirse gözlerim geriyan olur, hale görünce kenarı mahta baran olur derken yani sevgilinin den bahsedildi. Ay yüzü olarak sevgiliden söz edilir herhalde değil mi? Hüsnüyle sana öykünemez çün gülü rana, hüznüyle bana benzemez bülbülü şeyda derken sevgiliye muhabbet işlenmiştir hakikaten. Evet, şimdi ikinci şiir gazelin makta. Şimdi burada makta, yani pardon şuna tik at hocam diyebilirsin. Makta olabilmesi için şairin adının geçmesi gerekiyor arkadaşım. Dolayısıyla burada hüsn kelimesi, hüsn diye zaten bir hani şey yok. Şair yok. Yani Fuzuli var, Nedim var falan, Baki var da. Efendim dolayısıyla şairin adı yok. O yüzden makta olması için adının olması gerekiyordu. Yani cevap Edirne. Cevap E. Evet, ikinci tema testi 3 ve soru 5 arkadaşlar. Verilen şiir örnekleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde bir soru kökü? Ahtan leşker çeker baş kalır. Biz şıklardan gidelim. Birinci şiirde redife ve zengin uyağa yer verilmiştir. Yani bana, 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 bana bunları attım ve bunları neden attım? Redif oldukları için. Efkan, an şapkalı A var. Yaranda şapkalı A var. Anda şapkalı A var. Dolayısıyla 3 ses değeri taşıdıkları için hani şapkalılar zengin uyağa yer verilmiş oluyor. 3 ses değeri olduğundan 3 ve daha fazlası için zengin uyak diyorduk malum. Birinci ve ikinci şiir aynı nazım birimiyle yazılmıştır. Hayır, yazılmamış. Çünkü bu beyit arkadaşım. Diğeri ise dörtlük. Nazım birimi demek dörtlük, ikilik falan demek. Dolayısıyla birinci ve ikinci şiir lirik şiir özelliği taşıyor. Yani işte estikçe bağdı sobutu perişansın ey gönül. Yani sabah rüzgarı estikçe sen perişan oluyorsun gönül diyor. Ah çekiyormuş leşker çeker baş kaldırıp efkan bana derken. Hani leşker de oktu değil mi? Dolayısıyla doğru. İkinci şiir bir gazel nazım şeklinden alınmıştır. Evet, yani sevgiliden bahsediyor. Birinci şiir düz uyak örgüsüyle bakıyorum. Hani A, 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 A şeklinde. Yani o da doğru. Demek ki doğru yaptık. Yani cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B.
Evet, tema 2, test 3 ve soru 6. Birinci ve ikinci şiirle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Bu sefer söylenebilir. Bakalım. Bir karıştır bacağım bir buçuk endaze boyun. Hayır, biz de şıklardan gidelim mi? Birinci şiir bir hicviyeden alınmıştır. Fitne sandukası şer mahzeri şeytan tahsin diyor. Yani vallahi hicviyeden alınmış. Yani şeytan tahsin dedi ya. Efendim birinci ve ikinci şiir bir gazelden alınmıştır. Hayır, yani bu bir kaside olur, hicviye olur. Yani böyle bir şeytan tahsin falan. Bir vefa dünyadan usandı gönül. Yani vefası olmayan dünyadan gönül usandı. Yok dedi dünyayı yok sandı gönül falan. Gazelden de alınmamış yani o da. İki yani ikilik giderdi gazeller. Dörtlük bu. Bu murabba falan olabilir. Efendim ikinci şiir bir şarkıdan alınmıştır. Hayır, şarkı olsa şurası yani ikincisi ve dördüncüsü aynı olurdu. Sonra birinci şiir Mersiye'den alınmıştır. Ölenlerin ardından söylemiyor. Yani ölenlerin ardından bir de şeytan denmez ya. İkinci şiir bir koşmadan alınmıştır. Hayır, yani bir vefa gibi bir kelime kullanılmaz koşmada. Bir de yani kandı abına falan kullanılmaz. Dolayısıyla cevap ne? Ankara. Cevap A, işte bu. Evet, tema 2, test 3 ve soru 7 arkadaşlar. Verilen şiirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde. Şıklardan gidelim. Birinci şiir koşma nazım şekli örneği bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yani baştan ve sondan saydık. 11 hece ölçüsü olduğu için. Evet, koşmalar 11'liydi. İkinci şiir tuyu nazım şekli. Şimdi tuyu olduğunu anlayabilmem için A, A, X, A biçiminde olması gerekiyor. 1. İkincisi böyle ehli aşk gibi bir tireli söyleyiş var ya, hani divan edebiyat tarzı olduğunu anlıyorum. Şimdi hece sayısına bakıyorum. Neden? Failat failatın feilün kalıbıyla yazıldığı için bunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İşte o kalıp 11 heceye uyan kalıptı. Tuyu nazım şekli doğru. Birinci şiirde redife ve tam uyağa yer verilmiştir. Kıymetini kıymetini kelimeleri redif değil mi? Evet. Sonra bülbül ve gönülde de üller tam uyak değil mi? Evet hocam. Dolayısıyla doğru. İkinci şiir 11 hece ölçüsüyle. Hayır, ikinci şiir 11 hece ölçüsüne uyan. Ha, benim söylediğimi söylüyor bak. Aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Doğru. İkinci şiirde redife ve yarım uyağa yer verilmiştir. Durur durur gitti. Burada redif var ama yarım uyak değil bu. Anlar zengin uyak oluşturuyordu malumunuz. Yani dolayısıyla hani burada böyle bir sıkıntı var. Cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E, işte bu. İkinci tema test 3 ve soru 8 arkadaşlar. Verilen şiirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor.
Efendim birinci ve ikinci şiir şarkı mı? Bakalım. Şimdi şurası ve şurası aynı mı? Evet, şarkı. Ama birincisi şarkı. İkincisi değil. Dolayısıyla şarkı örneğidir, elendi. Birinci ve ikinci şiirde hem redif hem uyağa yer verilmiştir. Bakalım yani alttaki neydi hocam diyebilirsin. Gazel falan olabilir yani. Rüzgarın, baharın ınlar gitti, redif ınlar gitti. Sonra uyakta hani rüzgardaki ar sesleri şöyle şapkalı. Bunlar zengin uyak oluşturuyor. Sonrası köndüm köndüm bunları redif olarak çıkardım. Kılmadı, dığları attım, memaları attım. Sebep ne? Bunlar redif olduğu için. Yani açılmadı, ıl o zaman sözcüğün kökünde olan ıl sesleriyle tam uyak oluşturulmuş. Dolayısıyla hem redife hem uyağa yer verildiği tamam kesin. Ortak yani. Birinci ve ikinci şiir gazel değil. Birincisi şarkıydı. Şarkı bile değil mi? Bakıyorum. Evet, şarkıymış. Birincisi şarkı. İkincisi ise sevgili arkadaşım gazel olabiliyordu. O yüzden elendi. Birinci şiir Mersiye. Valla Mersiye ölenlerin ardından söylenen şiirdi. Şarkı yani işte hayatın güzelliği falan onlar işlenir yani. Koşma ikinci şiir kaside örneği. Hayır, koşma değildi. Yani Servi Revan gibi bir tabir olmaz yani koşmalarda. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B. Evet, ikinci tema testi 3 ve soru 9 arkadaşlar. Birinci ve ikinci şiirle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birincisi gazel nazım şeklinden alındı. Bakıyorum gül istedim diken oldu yerim ne çare kılan meğer libas hayatım pare pare kılan aşktan sevgiliden bahsetmiyor. Yani bunu bir kenara bıraktım. Ama yani düzen itibariyle baktığın zaman gazeller gibi A A biçiminde. Sonra ikinci şiiri murabba. Bize AKT vay ona sevdi nidelim. Peymal eyledi bu zülfü semasa nidelim. Efendim evet yani bir dörtlük olmuş. Şurası ikinci ve dördüncüsü aynı değil. Değilse murabba olur. Efendim dolayısıyla doğru. Birinci ve ikinci şiir lirik yani sevdadan bahsediyor. Gül istedim diken oldu. Yani o da sevdadan bahsediyormuş. O zaman gazel o da tamam kesin. Sonra bir yani A'yı da tamam eyledik. Birinci ve ikinci şiir lirik tamam. Birinci şiirde hem redif hem zengin uyan bulundu. Kılam kılam redifler gitti. Nidelim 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 redifler gitti. Sonra sevdada şuradaki A şapkalı, şuradaki A şapkalı. Sonra buradaki A şapkalı. O zaman tam uyak olur bu. Peki şuraya bakıyorum. Çare ve parede zengin uyak var. Ya zaten birinci şiirden bahsedecekmişiz ya. Ben 1 ve 2'yi ortak diye bakıyorum. Birinci şiirde redif ve zengin uyak vallahi doğruydu. İkinci şiirin koşma, hayır. Koşma olsa Zülfü Seman sani edelim falan demez yani. Bu da Ahmet Paşa'nın vay bu gönül ey vay bu gönül falan yani Fatih'in kız kardeşine aşık olduğunda yazdığı şiir bu. Cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E.
Evet, ikinci tema test 3 ve soru 10 arkadaşlar. Şekil ve anlam özellikleri dikkate alındığında bu şiirlerin ortak özelliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir şeklinde bir soru kökü. Şimdi murabba nazım biçimi örnekleri olması. Şimdi şöyle bir bakalım dış şekline öncelikle A, A, X, A. Sonra bu da A, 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 X, A. Neden hocam? Şurası ür ya. Diğerleri eğer R diye gidiyor ya. Murabba olsa sevgili arkadaşım düzen böyle olmaz. A, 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 B olur. Tuyu nazım şekli. Şimdi şu şekil tuyuya benziyor. Şimdi ne yapacağım ben? Aslı aruzla yazılmış olan bu şiir 11'liğe uyan bir aruzla mı yazılmış? Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet. Failatın failatın feilün kalıbıyla yazılıyordu tuyular. Dolayısıyla tuyu nazım şekli örnekleri olmaları cevap Bursa. Cevap B. Tema 2, test 3 ve soru 11 arkadaşlar. Birinci ve ikinci şiirle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Şimdi baktım koşma nazım şekli örneği olmaları. Nagah zağlam örtebilir gibi bir ifade yani kullanılmaz yani koşmada. Ama alttaki mesela koşma olur dedim bayram mıdır söyledi, yok yok. Yani Türkçe olarak baktığımız zaman halk dili kullanılması da lazım. Söylenemiyor maalesef. Hece ölçüsüyle yazıldıkları mesela alttaki hece ölçüsü ama yukarıdaki aruz ölçüsüyle yazıldığını hani bu kelimelerden dolayı da encamını falan. Efendim dolayısıyla hece de ortak değil. Aruz ölçüsüyle yazılmaları da zaten ortak değil. Aynı nazım birimi, evet bu doğru. Hani birim demek 1, 2, 3, 4'lük. 1, 2, 3, 4, 4'lük. İkisi de dörtlük olduğu için cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Evet, tema 2, test 3 ve soru 12 arkadaşlar. Verilen şiirle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ben birinci şiir gazeli Makta. Makta olması için şairin adının geçmesi gerekiyordu. Fuzuli geçiyor. Tamam, süper. İkinci şiirde aşık sevgili sistem vardır. Bela budur ki alıştı belalarınla gönül. Gamın da gelse dile baisi meserret olur diyor. Yani senden gelsin diyor. Valla sistem var yani. Yani neden bana hep böyle eziyet çektiriyorsun falan diyor. Şiir tuyu nazım şekli birinci şiir. Hayır, tuyu olabilmesi için dörtlük olması gerekiyordu. Bu bir ikilik. Dolayısıyla yani bir gazel olabilir bu. <clears throat> Burada bir problem var. Birinci ve ikinci şiir aruz ölçüsüyle yani ehli aşk falan diyor ya baisi meserret falan. Dolayısıyla evet bu da doğru. Birinci ve ikinci şiir divan şiiri geleneğiyle beyit olduğundan hemen anlayabiliriz hem Arapça Farsça kelimelerden. Cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C.